Kassel Expo'da tekrar böyle sizlerin huzurunda olmak benim için şeref, benim için onur. Tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Sizleri buraya getiren ayaklar, beni gören gözler, duyan kulaklar. Her şeyden önemlisi alkış alan elleriniz dert görmesin. En kötü gününüz böyle olsun inşallah. Süpersiniz. Harikasınız. Bugün biraz buruğum ben böyle. Derya ablam niye diyeceksen. Normalde geçen programda beni böyle şen şakrak lanse eden sevgili Hüseyin abim, Hüseyin Goncagül Hakk'ın rahmetine kavuştu. O şu anda ben inanıyorum ki ruhen, manen beni izliyor, duyuyor şu anda. Mekanı cennet olsun diyoruz. Böyle alkışların kuvvetlisi ona gelsin, o sahnedeymişçesine gelsin. Sevgili Hüseyin abimin mekanı cennet olsun. Ben dün bir düğün programı vardı. Yine sevgili Osman Gökalp ve sevgili Abdullah Demirkıran, Demirkıran Arsa Ofisi beni yalnız bırakmadı. Dediler ki Mustafa'cığım madem Bremen'desin bizi yalnız bırakmayacaksın. Gelip bir mini sahne yapacaksın. Ne güzel oldu değil mi? Buradaki çoğu dostla geçen seneler resmimiz var. Biraz yaşlanmışız ama sizlerin alkış frekansı bizleri dinç tutuyor. Evet burada. Ya. Ver sıradaki parçamızı. Böyle bugün idare edeceğiz. Biraz canlı. Efendim bu yeni şarkım, yeni şarkım YouTube'dan izliyorsunuz, biliyorsunuz. İnşallah beğenmişsinizdir. Hadi bakalım şu elleri görün.
El ayak çekilince, herkes eve gidince, dalıp dalıp hüzünleyin. Umutlar tükenince, ışıklar da sönünce, çektiğim ben bilirim. Kimseye bir sözüm yok, kendim ettim kendim çekerim. Sevdim en hayırsızını, bir gönül hırsızını, yürekteki sızısını atılmaz. Başımı taşa, güç bela geldim bu yaşa, eşe dosta kardeşe çatsam.
Evet Abdullah abi.
Sevdim en hayırsızını, bir gönül hırsızını, yürekteki sızısını atsam atılmaz. Güç bela geldim bu yaşa, vurdum başımı taşa, eşe dosta kardeşe çatsam çatılmaz.
Hadi eller eller.
El ayak çekilince, herkes eve gidince, dalıp dalıp hüzünlenirim. Umutlar tükenince, ışıklar da sönünce, çektiğimi bir ben bilirim. Kimseye bir sözüm yok, kendim ettim kendim çekerim. Sevdim en hayırsızını, bir gönül hırsızını, yürekteki sızısını atsam atılmaz. Güç bela geldim bu yaşa, vurdum başımı taşa, eşe dosta arkadaşa çatsam çatılmaz. Sevdim en hayırsızını, bir gönül hırsızını, yürekteki sızısını atsam atılmaz. Güç bela geldim bu yaşa, vurdum başımı taşa, eşe dosta arkadaşa çatsam çatılmaz. Sevdim en hayırsızını, bir gönül hırsızını, yürekteki sızısını atsam atılmaz. Güç bela geldim bu yaşa, vurdum başımı taşa, eşe dosta arkadaşa çatsam çatılmaz. Sevdim en hayırsızını, bir gönül hırsızını, yürekteki sızısını atsam atılmaz. Güç bela geldim bu yaşa, vurdum başımı taşa, eşe dosta arkadaşa çatsam çatılmaz.